Oyun Time kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Aykut. Bugün sizlerle birlikte bilgilendirme gibi bir sohbet yapmak istiyorum. Ben de bayağıdır girmiyorum, kusura bakmayın. Video gelmedi. Bayağı da şeyler gelmiş. Ben bugün gelin nasıl köy binasını geliştirirseniz iyi olur filan. Onları konuşacağız. Bilgilendirmekten amacım o. Arkadaşlar nasılsınız, iyisiniz inşallah. Neden girmedim? Bu yazılı haftası falan vardı. Onun sıkıntı oldu biraz. Bir de geziye falan gitmiştim, ondan da olabilir. Yani arkadaşlar ilk olarak direkt başlayayım. En çok herkesin yaptığı hata şu. Köy binası altıya yediye neredeyse hiçbir şey sınır olmadan geçiriyor. Sonra köy binası yedide daha duvarları adamın beş. Hiçbir şey yapamıyor adam. Onu altı yapacak, yedi yapacak. Savunmalar en çok zaten yedi ile sekizde yükseltiliyor. Bir de şey yapıyorlar. En önemli şey köy binası yedide. Toplarınız, hatta duvarlarınız bile sınır olmadan sekize geçirmeyin. Çünkü sekizde zaten elli tane duvar veriyor. O duvarlar da zaten yükselmesi bayağı zor. sekize kadar yükseliyor. Ve önceki iki yüz tane duvar iki yüz olması lazım. Ay sekiz olması lazım. sekiz olması için de beş yüz bin altın istiyor. Çok zorlanırsınız. Oyundan hiçbir zevk alamazsınız. Benden söylemesi. Bir de ilk olarak ne geliştirilir? İlk olarak her zaman savunmalar geliştirilir arkadaşlar. Sonra savunmaları geliştirdiğinizde ordu kampları gelişiyorsa geliştirin. Sonra savunmalardan kastımın içinde bomba ve gizli testereler falan da var. Sonra ordu kamp, yani kışlaları da sınır yapın. Çünkü asker üretmekte zorluk çekmeyin. Mesela ben çok zorluk çekiyordum. O yüzden yavaş yavaş yükseltiyorum hepsini. Mesela ejder üretemiyorum. Klan savaşlarını falan hep üç üç kaç saat bekliyorum. Ama hepsini de ejder yapacağım zaten. Şimdi depoları geliştiriyorum. Yani arkadaşlar gerçekten zevk almazsınız yani. Her şeyini yapın. Veya ilk duvarları yapıp sonra savunmaları yapabilirsiniz. Çünkü duvar yaparken insan biraz sıkılıyor. Saldır duvar yap, saldır duvar yap. Gerçekten de biraz sıkıcı zaten de. Ben de her zaman bir inşaatçı boşa bırakırım. Para oldukça duvarlara basayım diye.
Ben de yavaş yavaş yani parayla yapacak bir şeyim kalmadı benim zaten. O yüzden duvarları da yavaş yavaş basıyorum. Yani ben de yani zaten bil, görürsünüz de duvarlar bile sınır olur ya bende. En fazla sona böyle yirmi otuz duvar kalır veya kırk filan. Köy binasının olması zaten kaç gün? sekiz gün. Her gün online'sınız zaten. Her gün kassanız bir on duvar filan. O rahat bile oluyor yani. Son elli duvarı bile yaparsınız rahat. elli duvar çok rahat yani. Günde iki üç milyon kassanız oluyor zaten. Hani öyle bir şey var yani. Öyle direkt yapıp basmam ben de. Gizli sıralarda üç oluyor zaten. üçe kadar yükseliyor. Ben sondayı almadım arkadaşlar. Niye almadım? bir milyon istiyor. Zaten saat başı da yaptığı yüz filan. yüz zaten dışarıdaki köy binasına saldırdığınızda alıyorsunuz da. Almak zorundayım onu da. Alacağım zaten. Aa, bu gelişmiş. İyi. Bakın on iki geldi ya. Ama köy binası on birde. Bu ne ya? sekizde yükselmiyor, dokuzda yükselmiyor, onda yükselmiyor. on birde yükseliyor. iki buçuk milyon mu yükseliyor? Bayağı bir yükseltmiş. Benim iki kışlam sınır. İki tanesi değil. Onları sınır yapacağım. Sonra her iksir zaten savunmalarda, duvarda o kadar şey yapmıyor. Bir tek kışlalarda bir de ordu kamplarında iksir ister. Onları yaptıktan önce diyeyim daha doğrusu. Yani kışlalar o kadar önemli değil de ordu kamplarını yaptıktan sonra her tüm askerlerinizi sınır yapın. Büyüleriniz de en az üç olsun yani. Benim köy binası yedi olanlar için söylüyorum. En az üç olsun. Büyüler klan savaşlarında, normal savaşlarda bayağı önemli yer taşıyor. Benim bir tek goblinim sınır değil. Onu da pek kullanmadığım için sınır basmadım. Düşünmüyorum basmayı zaten. Direkt sizle beraber de duvarları yükselteyim. Yavaş yavaş ben bombaları da yükseltiyorum zaten. Yani her zaman bir inşaatçını boşa bırakın. İnşaatçınızı boşa bırakın. Paranız fazla olur. Yani ben fazla bu aralar giremediğim için paraları bitirip çıkıyorum. İksirleri falan. Sonra saldırı falan yiyorum. Zaten şunlar bir tane hızlandırıldığı için bunları hızlandırıyor. Kimse de saldırmıyor yani. Girdiğimde siz de gördüğünüz hepsi full dolmuştu.
Yani bu da kısa bir bilgilendirme videosu oldu arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.